Merhaba, bu hafta Hıdırellez haftasıdır. Balkanlarda, Rumeli'de ve daha çok da Batı ve Ege bölgelerinde. Biz de bu alanda çalışmaları olan Fehmiye Çelik'le konuşacağız. Merhaba Fehmiye, hoş geldin.
Hoş buldum abicim. Ben abi diyeceğim size. <laughs> Kusura bakmayın artık bizi dinleyenler de.
Yok estağfurullah.
Evet, çünkü şimdi İbrahim Bey diyemeyeceğim.
<laughs> Yok yok hayır, ben de Fehmiye Hanım diyemem zaten sana.
<laughs> Evet.
Evet, seni geniş kitleler tabii çok iyi tanıyor. Kardeş Türküler grubunun solistisin, çok başarılı solistisin ama senin çok da bilinmeyen bir yanın daha var.
Estağfurullah. Evet.
Balkan araştırmaları yapıyorsun, Balkan kültürü ve müziği üzerine araştırmalar yapıyorsun. Geçmişte TRT'de programlar da yapmıştın.
Evet.
Bu hafta Balkanlar yavaş yavaş hareketleniyor.
Evet.
Hafta sonunda Hıdırellez kutlamaları var. Bütün Trakya'da, Balkanlar'da, Marmara bölgesinde ve Ege'de biraz bunu seninle konuşmak istiyorum.
Evet. Aynen öyle.
Sen de Balkan kökenlisin zaten.
Evet.
Hıdrellez'i de kutlayacaksın herhalde.
Evet.
Ne yapacaksın? Gül ağacının dibine bir şekil mi çizeceksin yeni yaşamınla ilgili?
<laughs> Valla evet, çok şükür bizim sitenin bahçesinde birkaç gül ağacı <laughs> var.
<laughs>
Artık İstanbul betonlaşıyor hızla. Yeşili görmek pek mümkün olmuyor ama evet ya, çocukluğumuzda yaşadı yani çocukluğumda göçmen mahallesinde yaşıyordum abi ben, işte ailem Balkan göçmeni olduğu için hakikaten mahallede herkesin bahçeli evlerdi yani, öyle oturduğumuz yerlerin bir küçük bahçesi vardı evin önünde ya da arkasında. Ağaçlar mesela gül ağacı, dut ağacı, söğüt ağacı mutlaka olurdu ve bu hıdrellez şenliklerinde en çok da kullanılan ağaçlardan bu ağaçlar. E, işte bu Martufal geleneğinden söz edeceğiz şimdi zaten. O Martufal ya da Martaval.
Hı hı.
Böyle Türkçe'de daha çok Martaval olarak biliniyor.
Evet.
Ki aslında argoya da geçmiş bir şey. Yani bana Martaval okuma falan derler ama aslında çok güzel bir gelenektir. Niye böyle argoya <laughs> geçmiş onu da anlayabilmiş değilim.
<laughs> O gerçekleşmeyen hayallerle ilgili herhalde Marta Balıklar.
Herhalde abi, değil mi? Hacivat Karagöz'de de var ya hani sanılmaya martaval.
Evet,
Bu perde başka perde. Gerçeğin perdesi sanılmaya martaval falan. Ama Martaval'da gerçekten bir hayal, tabii ki bir dilek, ona yüklediğim bir anlam var.
evet.
Aslında bayramların hepsinde ona yüklediğimiz bir anlam var abi. Yani hepsi neticede bir inanca da dayansa, bir ne bileyim tarih, tarihten gelen bir tarihi bir yaşanmışlığa da dayansa ya da bir geleneğe de dayansa şey hepsine onlara yüklediğimiz anlamlarla güzel aslında. Ve bu bahar bayramları çok enteresan. Sadece Balkanlarda da değil mesela. Hakikaten Kafkasya'da, Karadeniz'de, Orta Anadolu'da, Mezopotamya'da, Orta Doğu'da yani bir sürü bir sürü coğrafyada böyle bir baharı kutlama Şeyi var abi. Yani bu Nevruz'da da görüyoruz. Nevruz'da da işte 21 Mart'ta işte üniversite sınavlarında en korktuğumuz soru ve ekinoks 21 Mart.
Evet. Hı hı.
Gece ve <laughs> gündüz eşitlenir.
Teşekkür ederim.
Yani hakikaten o belki de bir eşitlik gerçekten sağlanıyor abi ya. Bazen düşünüyorum da hani çünkü kışın böyle geceler uzuyor, günler kısalıyor. Belki o karanlığın uzaması, o soğuk, zemheri yani bir çaresizliği de beraberinde getiriyor. Bir kıtlığı da tabii ki doğa çünkü uykuya yatıyor.
Evet.
Ağaçlar yeşilinden arınıyor. Ağaçlar kendini korumaya alıyor. Yani böyle bir şey, bir içe kapanma hali ve bir korku var, bir karanlık var kışın içerdiği bir şeyde, bir çaresizlik var. Ama o geceyle gündüzün eşitlendiği o 21 Mart'ta sanki böyle bir eşitlik sağlanıyor. 1-0 mağlup olma hali <laughs> yani bir eşitlenmeye geliyor, bir güç, bir diriliş.
Mayıs ayına doğru da 1-0 galibiyete mi dönüşüyor?
Aynen,
<laughs> Hıdrellez'de. Evet.
aynen galiba öyle oluyor. Artık orada festival değil mi? Şenlik zirve yapıyor yani.
O karanlıktan kurtulmada bir de cadıdan kurtulma ritüeli var galiba.
E,
Sen onu biliyor musun? Balkanlarda.
Vallahi abi Balkanlarda kukeri şenlikleri var mesela. Bulgaristan'da özellikle kutlanıyor. Korkutucu maskeler giyiyorlar mesela.
Hı hı.
Hala da devam ediyor o gelenek. Mesela bizim Makedonya'da da mesela ben üst üste küçükken böyle annemin elbiselerini üst üste giydiğimde babaannem bana ne bu böyle koncollar gibi giyinmişsin derdi.
Hı.
Karakoncolos Yunanistan'da da var mesela. Yani korkutucu.
Karadeniz'de de var örneğin. Evet.
Değil mi abi? Aynen koncoloslar. Yani böyle işte o belki dediğin gibi o korkutma hali, o karanlık ve çaresizlik bir kötücül bir şeye de karşılık geliyor. Dolayısıyla şey Hıdrellezler de böyle bir şenlik ve hakikaten o Hıdır mesela abi şeymiş yani eski dilde Hızır, Hıdır Arapçada mesela yeşil anlamına geliyor.
Hı.
Elias'ın da yine eski dilde su, suya karşılık gelen bir şey var. Belki de hani toprakla suyun birleşip o yeşile dönüşmesi, o diriliş anını.
Evet. Evet.
Hep bir diriliş zaten, hep bir yeniden uyanma durum. Mesela Nevroz'daki o şey de öyle abi. Mesela ne bileyim o Demirci Kava hikayesini aldı. Mesela orada bir halkın dirilişi. Hıdrellez'e geliyorsunuz işte Hızır'la İlyas kültü. O buluşma ve yeniden uyanış, yeniden diriliş, yeşerme, bir ölümden kurtulma. Belki de bir ölümsüzlük arayışı. Değil mi abi? Bana bunları da bu çağrıştırıyor. Yani Hızır'la İlyas'ın buluşması. Mesela bir sürü kült de var. Paskalya'nın da bu döneme denk gelmesi bir tesadüf değil aslında abi. Mesela Paskalya'da da İsa'nın dirilişi.
Evet.
Yine bu dönemde kutluyoruz mesela. İşte o yortular.
Evet.
Mesela Ayayorgi Büyükada'da Rumların kutladığı. Orada Ayayorgi tasvirini ben mesela o zamanlar okuduğum bir şeyde hakikaten Hızır tasvirine de böyle hani bozatlı Hızır vardır ya, beyaz bir ata, kırata biner, işte beyaz ak sakallıdır, ak saçlıdır. Mesela Ayayorgi de böyle tasvir edilir.
Yani orada mesela Aziz Yorgi Circis'te Latince'de yeşile karşılık geliyor abi. Mesela Görgi. O da mesela aslında hatta Görgevden bayramı deniyor mesela Balkanlarda.
Evet.
Gene o demek ki onun da bir yeşille bir bağı var.
Evet.
Yani bu yeşil ve yeniden dirilme hakikaten Hıdrellez'in ana teması.
Evet, ben o dediklerine bir ek yapayım. Geçen sene Hıdrellez'i T24'te yazarken Karadeniz bölgesinden kaynaklı yazmıştım. Karadeniz'de eski takvime göre kutluyorlar. Mayıs'ın 20. gününde, 20 Mayıs'a denk geliyor eski takvime göre. Hala ona bağlı kutluyorlar. Şöyle bir şey var. Hem Rumlar kutluyor. İşte kilisenin bahçesinde ağaçlara ve çiçeklere şarkılar söyleyerek kutluyorlar. Türkler de Giresun adası var. Çok antik dönemden yapıların olduğu bir ada. Bir kaya var. Onu Kibele yerine koymuşlar.
Bak,
Doğurganlığı simgeliyor. İnekleri oralara götürüyorlar. Kendileri işte etrafında kayıkla 3 tur atıyorlar. Onlar su ritüeli çerçevesinde Kibele'ye işte adaklar adıyorlar. Hıdrellez'i kutluyorlar.
bak.
Mayıs gecesi diyorlar. Aynı gün Rumlar da kilisenin bahçesinde çiçeklere ve ağaçlara şarkılar söylüyorlar. Aslında aynı şeyi yapıyorlar. İki farklı kültür, iki farklı etnik köken ama aynı övgüleri, doğaya yakarışı, dilekleri yapıyorlar.
Çok güzel.
Balkanlarla Kafkaslar da biraz bu yüzden birbirine benziyor zaten, değil mi?
Çok Gerçekten ortaklıklar o kadar inanılmaz ki ya. Bu yani hakikaten hani coğrafi sınırlardan bahsediyoruz. Kültürel sınır diye bir şey yok abi. O kadar geniş ki o kültürel coğrafya dediğimiz şey. Çok geniş gerçekten. Ortaklıklar inanılmaz. Mesela Rumlar tabii daha zarif davranmışlar, zarafet göstermişler, ağaçlara şarkılar söylemişler. Şey geleneği de var abi. Ağaçları korkutma geleneği de var Karadeniz'de, biliyor musunuz? Tam da bu dönemde. <laughs> Mesela ben bunu bir şeyde dinlemiştim. Katıldığım bir etkinlikte dinlemiştim ya da bir programda, hatırlayamıyorum şimdi. Ağaçları korkutuyorlar. Mesela şöyle işte çocukları, evin çocuklarını topluyor evin ninesi. Şimdi mesela birkaç mevsimdir meyve vermeyen bir ceviz ağacı var, değil mi? Şu dönem diyor ki çocuklar şimdi ceviz ağacını korkutacağız diyor. Çocuklar toplaşıyor. Nine eline bir balta alıyor. Diyor ki ha sen bu sene de mi diyor işte diyor vermeyeceksin bakalım diyor. Geçen sene de vermedin. Dur ben şunu kesivereyim. Çocuklar da kesme nene kesme nene. Durun durun keseceğim. Kesme nene kesme. Ağaç korkutma. E tamam hadi kesmeyeceğim. Bakalım verecek mi? Hakikaten de o sene çok <laughs> bereketli oluyormuş.
Geliyor. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Evet. Yani böyle bu dönemlerde böyle yeşille, ağaçla bir hemhal olma hali var yani gerçekten.
Evet. Bir de şamanların da buna benzer geleneği var. Baharda yine muhtemelen Hıdrellez günlerinde böyle çiçek açmamış henüz ağaçların etrafında dans ederek onun çiçek açmasını sağlıyorlar, değil mi? Öyle bir şey de var.
Ya ne güzel bir şey abi ya. Yani onu böyle bir varlık yerine koymak ne kadar kıymetli bir şey.
Evet.
Yani doğayla ne kadar farklı, güzel, <laughs> interaktif Bir etkileşim içindeymişler yani geçmiş gelenek.
Evet. Peki bugünlerde de yine yani son yıllarda da Balkanlarda devam ediyor mu bu gelenekler? Sen gidiyorsun, geliyorsun, katılıyorsun etkinliklere.
Tabii ki abicim. Aynen öyle. Bulgaristan'da mesela Marteneçka geleneği çok güzel bir gelenek. Hala o Baba Marta. Baba nene demek zaten.
Evet.
Makedonca'da, Bulgarca'da Marta nene diyorlar.
Hı hı.
Ve o şu dönemde işte kırmızı, daha doğrusu o Mart ayında kırmızı beyaz yünlerle küçük küçük şekiller yapıyormuş, bileklikler yapıyormuş. İnsanlara dağıtıyormuş ki işte orada kırmızının yaşamı, hayatı temsil ettiği, işte beyazın da huzuru, sağlığı, barışı temsil ettiği, yani artık güzel günler, huzurlu günler, kara kış geride kaldı.
Hı hı.
Bir kutlama mesajı gibi Baba Marta'yı kutluyorlar mesela. Bizde de Hıdırellez çok kutlanan bir şey. Benim çocukluğumdan diyorum ya, mesela gül ağaçsız, söğüt ağaçsız bir ev yoktu ve söğüt ağacı çok şeydir mesela şu da. Ben çocukluğumda hatırlıyorum, annem, biz altı kardeşiz abi. En küçükleri benim. Beş abim var. Annem mesela böyle sabah, Hıdrellez sabahı o söğüt dallarıyla bizi yavaş yavaş suratlarımıza böyle söğüt dallarıyla ve okşayarak, vurarak omuzlarımıza öyle uyandırıyordu abi. Söğüt dalıyla uyandırmak ve bizi uyandırdığı dalları da kapı kirişlerine takardı. Evin içi yemyeşil söğüt dalı. Bir de bir gün önceden temizlik yapılıyordu abi. Böyle köpüklü sularla, sabunlarla ev tertemiz, dip köşe. Neden? Hızır gelecek. Hızır yarın evleri dolaşacak. Yani işte çarşaflar bembeyaz, tüller, perdeler tertemiz, Hızır gelecek diye. Bir de Hızır işte 5 Mayıs'ta, 6 Mayıs'ta kimse eline süpürge iğne almaz. Çünkü neden? O gün kırlara gidilir, çalışılmaz. Öyle derdi anneciğim. Yani süpürge eline almayacaksın, iğneye dokunmayacaksın. Artık bilmiyorum, süpürge işte temizlik yapmak falan. İşte iğne de evde oturmayı mı temsil ediyor? Oturursun dikiş dikersin falan.
Evet, iş, iş yapmanın metaforu olarak.
Aynen, metaforu belki de. Kırlara çıkacaksın ve en çok da sallanacaksın mesela. Salıncak kurulacak. Sallanmak olmazsa olmazı. Artık o fenalıkları, kötülükleri rüzgara bırakma şeyi mi? Yeşile, kırlara bırakma şeyi. Hep böyle ha, bir de su. Su kenarlarına gitme hali abi. Suyun da çok orada kritik bir önemi var. Mesela ben hatırlıyorum gene hepimizi lavabonun başına götürüyordu annem. Demek eskiden Çeşme'ye giderlerdi belki köyde. Bizi lavaboda elimizi yüzümüzü yıkattıktan sonra avucumuza su alıp başımızın arkasına atardık mesela. Ulu ulu ağaçlara, Dırvoş'taki babalara, bütün fenalıklarım, kötülüklerim gitsin. Bu mani. Ulu ulu ağaçlara, Dırvoş'taki babalara var. Bir de Martaval geleneği var ama söyleyeceğim bir şey varsa abi alayım, ondan da bahsederim.
Şöyle o benzerliği vurgulamak için söylemek istiyordum. Bizim Bigada'da, Çanakkale Bigada'da annemler kapıya söğüt dalı takarlardı geceden.
Evet.
Yani gece yatmadan söğüt dalını takarlardı. Sabah uyanınca işte o söğüt dalını görürdük hepimiz dışarıya çıkarken ya da evlerin bütün kapılarına takılırdı. Bir de sabah erkenden gün doğmadan ırmak kenarına gidilir.
İşte Söğüt dalı.
Irmak kenarında el yüz yıkanırdı. Yani aynı şey köy çeşmesi ya da ırmak hangisi varsa demek aynı uygulamalar farklı bölgelerde de hep devam etmiş.
Ha işte. Aynen. Öyle. Bu Martaval geleneğinden de hemen bahsedeyim. Abi o 5 Mayıs'ta da böyle kapı kapı dolaşılıyor. Bir küp alınıyor. Toprak küp. O benim gene çocukluğumda yapılıyordu. Artık tabii yavaş yavaş kalmadı bunlar.
Hı
Daha turistik öğelere dönüştü bugün ama o küplere kapı kapı dolaşılıyor ve isteyen tabii zorla değil kendine ait bir objeyi o küpün içine atıyor abi. Mesela işte bir toka olur, bir yüzük, bir küpe olur, plastik bir süs, bir çiçek olur. Onları o küpün içine atıyorlar. O küpü çiçeklerle, yeşille dolduruyorlar. Su koyuyorlar küpe. Ondan sonra onu geceden gül ağacının dibine bırakıyorlar. Gül ağacı olmazsa olmaz.
hı. Hı.
Ondan sonra bir gece orada bekleyecek. 6 Mayıs'ta da sabah kırlara çıkılıyor ya abi.
Evet.
Orada analı babalı ve sağlıklı bir kız arıyorlar. Kız çocuğu. Anası babası sağ olacak, kendisi sağlıklı olacak bir kız çocuğu.
Hı hı.
Onu alıyorlar, küpün yanına oturtuyorlar. Getiriyorlar o küpü de. Ondan sonra bir de martufalcı. Benim mesela halam, Zarife halam martufalcıydı, babamın ablası. Martufalcı abla geliyor, martavalcı yani. Onun başına çiçekli oyalı bir tane çember koyuyorlar, görmüyor.
Hı.
Böyle örtüyorlar onun başını. O küçük kız elini küpe sokup çıkarttığı objeyi kolunu havaya kaldırıyor, gösteriyor herkese. Bütün o obje sahibi ve obje vermeyen diğer kadınlar. Herkes toplaşıyor oraya. Maksat eğlence, şenlik. Halam da mesela kafası örtülü martuvalcı kadın da bir mani okuyor. Ve o mani eğer o çıkartılan objeyle örtüşürse Allah gülüş cümbüş kıyamet nasıl böyle <laughs> yani. Hatta işte o manisini hemen yazan, not alan, cebinde taşıyan işte yani bunlar hatta ben bir iki mani örneği de yazdım abi bak halamdan kalmış.
Ha, evet, dinleyelim.
Evet, mesela Martufal başı mısın? Herhalde Martufal başı o Martufal'ı okuyan ablaya verilen isim.
Hı hı.
Martufal başı mısın? Cevahir taşı mısın? Bir mani söyleyeyim, cebinde taşır mısın? Ya da Martufal'ın küpü var. Herkesin bir fali var. Ölürüm bu sevdayla, kavuşamazsam sana yar. Şimdi bu da birine tuttuğunda Allah gene gülüş cümbüş yani. <laughs> Ya biz işte gene hatırımda kalan dere boyu pıtrak, sen gül yarim ben yaprak, sarılalım yatalım düşman gözüne toprak. Allah yine gülüş kahkaha. <laughs> Yani genellikle de zaten nişanlı ya da işte bir sevgilisi olan işte genç kızlar daha çok onlar verirler ve böyle gülüş cümbüş Martıfal geleneği de dili.
Evet.
Tabii bir dilekte bulunanlar da yapıyorlar yine. Ha, bir kağıda bir şeyler dilediği şeyi çizip yine gül dibine bırakanlar. Yine zaten hep güzel dileklerin dilendiği bir gün zaten Hıdırellez günü.
Evet, o Martıfal'la ilgili bizim orada da bir uygulama var ama biraz değişmiş herhalde, böyle çok mani bilen biri olmadığı için olabilir.
Ha.
Akşamdan mani bilenlerden toplayıp onları kağıtlara yazıp küpün içine atarlarmış.
<laughs>
İşte gece orada durur. Ertesi gün bir küçük kız çocuğu küpün başına gelir, böyle kura çekerken böyle karıştırırlar ya, karıştırır.
Ha,
Kim için?
evet.
İşte Ayşe abla için çekerler. Onun hayatına uyuyor mu, dileklerine uyuyor mu? İşte Fatma teyze için falan sırayla çekip okurlarmış.
Bak, aynen.
Tabii genç kızlara da böyle sevgililerle falan ilgili bir şey çıkarsa gülüşürler, eğlenirler, dileği yerine gelecek derler filan.
Aynen.
Böyle hayal meyal hatırlıyorum ama ablama ve anneme anlattırmıştım.
Aynen öyle.
Yer yöreye göre değişerek ama özünü kaybetmeden devam ediyor demek.
Evet. Tabii. Kaybetmemiş. Demek ki ne kadar eskiden daha ya ben halamı hatırlıyorum. Halam diyor bu Hıdrellez dönemlerinde ya da bu işte şey dönemlerinde, bayramlarda, düğünlerde biz öncesinde özellikle bu işte yetenekli bu martufalcı ya da türkü yakıcı genç kızlar sürekli yaptığımız her işte tarlada, kırda, bayırda çalışırken orada okuyacağımız manileri tasarlardık diyor. Yani demek ki hani çünkü onlar çok yazı çizi bilenler, okur yazarlığı olan kızlar değiller mesela. Demek ki ezberden tabii zaman içinde bu yazılı şeye dökülmüştür.
Hı hı. Evet.
Dediğiniz gibi hani şey yapamayan, ezberinden okuyamayan yazılı okuyacak ama eskiden böyle bu sorumluluğu da taşıyan, belki de nesilden nesile bunu da aktaran şeyler de sözlü sözlü gelenek.
Ozan gibi. Evet.
Aynen sözlü gelenek abi, ozanlık geleneği e, bu şekilde aktarılıyormuş yani.
Peki bugün devam ediyor mu?
Bak keşke etse abicim yani ama işte ufak tefek işte yine martiniçka takmak, efendim işte yeşile çıkmaya çalışmak, martıfal geleneği bilemiyorum hani dilek tutmak. Bu gelenekler tabii yine ateşten atlamak abi. Ateş şeyi de miti dediğim hani çok yaygın bilinen bir şey. 5 Mayıs gecesi mesela ateş yakılıyor. Nevroz ateşi de var, Hıdrellez ateşi de var.
Evet, evet. O Ederlezi filminde zaten şarkısı da Hıdrellez. Orada da bir ateş yakma, ateş sahnesi vardır değil mi?
Yani aynen, aynen, aynen abi.
Irmakta akan ateşler. Oraya bir gönderme var.
Aynen. Mesir macunu şenlikleri Manisa'daki var ya.
Enteresan mesela o 41 otla yapılan şey mesela gene o bahara denk geliyor mesela, biliyor musunuz? İşte bir rivayete göre padişahın annesi hastalanıyor, işte kimse şey çare bulamıyor da orada bir hekimbaşı var, Merkez Efendi.
Hı hı.
41 otu işte kaynatıyor ve bir şeker gibi bir şey yapıyor ve padişahın annesi Valide Sultan diriliyor falan. Bir diriliş hikayesi yine, iyileşme hikayesi ve mesir macunu şenlikleri de baharda yine yapılan şenlikler aslında. 41 otla. Yani bir sürü şey aslında o geçmişten bugüne gene geldi, yaşıyor. Hıdırellez geleneğinde de yaşatılan bir sürü şey var. Ama inşallah bunlar zaman içinde kaybolmazlar.
Evet, ben de tam onu soracaktım. Şimdi sen özellikle İstanbul ve İzmit yöresindeki muhacirlerle bağların var, araştırmaların var, türküler derliyorsun, onlardan bir takım şeyler hazırlıyorsun.
Evet, evet.
Hatta bizim iletişim yayınlarından çıkan Açlı Memleket Trakya'ya da çok güzel bir yazı yazmıştın kendi hayatından yola çıkarak.
Sağ ol.
Oradan biliyorum bağının ve araştırmalarının sürdüğünü. Devam ettiren kuşaklar nereye kadar? Yani gençler katılıyor mu bu Hıdırellez kutlamalarına şimdi? Yoksa dağılıp gidiyor, biraz da böyle eskide kalmış bir durum mu? Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi biraz eskide kalmış, biraz hani köhne, <laughs> modası geçmiş falan öyle bakıyor olabilirler abicim. Belki hani benim çocuğum yok, belki çocuğu olsa insanın gençliğin nabzını biraz daha tutacak. Ama işte yeğenlerimden falan görüyorum. Artık onların dünyaları bambaşka. Bilemiyorum ki bunlar yaşatılacak mı? Keşke yaşatılsa. İşte biz mesela hala beste yapmaya çalışıyoruz. Geçen Hıdrellez'de bir bestemiz vardı bizim. Ulu ulu ağaçlara, durmuştaki babalara, derelere, çaylara, dağlara, taşlara, çayırlara, bayırlara, horozlara, tavuklara, koyunlara, kuzulara, kurtlara, kuşlara.
Mome sen zamene sporiş çasım nezatebe. Yani işte bestelerle, festivallerle, şenlikler, ahır kapı şenlikleri yapılıyor. Mesela bu tür belediyelerin yapacağı bu tür festivaller, şenlikler çok önemli ya.
İşte Edirne'de var.
Çok önemli. Avrupa'da, Edirne'de kakava şen.
Şey, Edirne'de kakava.
Aynen, aynen.
Hı,
Kakava şenlikleri var. Bunların yok olmaması gerekiyor. İnsanları çünkü buluşturan, insanları güzellikte, iyilikte buluşturan gelenekler ya bunlar abi. Ölmemesi gereken şeyler diye düşünüyorum.
evet. Peki Balkanlarda durum nasıl? Onlar sanki daha mı iyi devam ettiriyorlar bizden?
Balkanlarda kutlandığı haliyle renkli biçimde burada çok bilmiyorum, emin değilim yani ama orada çok canlı kutlanıyor. Bundan eminim. Yani o kukeri şenlikleri, sokaklarda geçitler, o maskeler, bilmiyorum, belki din faktörü de var abi, bilmiyorum. Biraz bizde muhafazakar bir bakış da bunun önüne bir set çekiyor olabilir.
Hı.
Orada biraz daha tabii özgürlükçü ortamlar olduğu için daha rahat kutlanıyor olabilir.
Evet. Müziğe çok da yansımadı herhalde, değil mi? İşte sizin yaptığınız bir şarkı var ama böyle özellikle Hıdrellez'e atfedilmiş şarkı da bir Türkçe'de çok fazla yok galiba, değil mi?
Yok, hayır. İşte Ederlezli geldi oradan bir. Ama Türkçe'de Hıdırellez şarkıları, ha, mesela Zilli Maşa Darbuka türküsü vardır Bulgaristan'da. Mesela o Hıdrellezler'de söylenen türküler var mesela.
Evet.
Hıdrellez türküleri var. Onlar çok var abi, evet.
Evet, onun için sordum işte. Onlarda var ama bizde yok, değil mi?
Aynen. A, tabii tabii, Bulgar ama şey Balkanlarda yaşayan Türklerde var. Mesela eşimin ailesi Tırgovişte'den göçmen, 1978 göçmeni onlar. Ve oraya gittiğimiz zaman mesela köylerinde bir kız bayırı var. Hıdrellez'de mesela genç kızlar hep orada toplaşıp türküler, şarkılar ve mesela bu Zilli Başa Darbuka ne davul ister ne zurna, yeşil çimen üzerinde gördüm ben seni, sevdim ben seni. Bir sürü o tür türküler söyleniyor. Bizim de mesela Hıdrellezler zaten gençlerin sosyalleştiği zamanlar Makedonya'da da. Benim kendi ailemde de Çanaklı köyünde genç kızlar en güzel giysilerini giyiyor. Delikanlılar en güzel giysilerini giyiyorlar. Tertemiz, pırıl pırıl. Çıkıyorlar gene çayırlara, kıra. Ve orada mesela genç kızların çok güzel oyunları var. Karşı karşı birbirlerine işte el ele iki sıra halinde birbirlerinin üzerine yürüyerek birbirlerine mani atışmaları var mesela. Delikanlılar da biraz uzakta olmak kaydıyla onları ve orada işte mesela sevdalanıyorlar birbirlerine, sosyalleşiyorlar. İşte daha önceden sevdalanmış olanlar yavuklularını görüyorlar falan böyle. Hani nişanlılar bir konuşma fırsatı buluyorlar falan. Orası mesela bir sosyalleşme anı ve hakikaten gençlerin belki de özgür kılındığı bir an. Öyle sık boğaz edilmediği, biliyorlar ki gençler tertemiz giyinmişler, gidiyorlar kırda bayırda o gün eğlenecekler. Dokunulmayan, gençlerin biraz da özgürlüklerini ilan ettikleri, Bir gün Hıdırellez. Ha, Balkanlarda bizimkilerde de kutlanan bir şenlik hakikaten.
Evet.
Yani bu 1930'larda 40'larda da böyle. Çünkü ben nenelerimden de bunu bu şekilde dinliyordum.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum Fehmiye.
Yani güzel şeyler abi. Rica ederim abicim.
Çok
Yürü yürü yol yokuş, biter mi bu kara kış? Bu dünyanın direği ortada yerden kırılmış. Dağ gibi derya gibi bu dünya derdi bitmez. Hele hele bir yol kalk oyna, geliyor bak Hıdırellez. Sar beni sar yeşillerle, sar beni sar çiçeklerle, sar beni sar dileklerle. Diliyorum cümlemize ömürler hep şen olsun.